Peki ıslatmayan sıvı arkadaşlar, bu defa sıvı bir yüzeye bırakıldığında kohezyon kuvveti adezyon kuvvetinden büyük ise yüzeye yapışmaz. Bu tarz sıvılara biz ne diyoruz? Islatmayan sıvı diyoruz. Örneğin civa. Civayı bir yüzeye attığınızda genelde yüzeye ne yapmaz? Yapışmaz. Dolayısıyla civa bu yüzey için ıslatmayan sıvıdır. Ya da yaprakta asılı kalan değil de düşen su damlası. Bu defa kohezyon adezyondan ne oluyor? Büyük oluyor. Kohezyon adezyondan büyük olduğu için su yaprakta asılı kalmıyor. Ne yapmıyor? Ne yapıyor? Damlıyor. Mesela bir ıslatmayan sıvıyı arkadaşlar bir kaba boşalttığımızda nasıl bir görünüm alır? Bu defa bakın yapışmak istemez. Yapışmadığı için orta kısmı yan kısımlara göre biraz daha ne yapar? Yüksekte alır ve kalır ve şöyle bir görünüm alır. Yine mesela cam diyelim ve bu cam kaba ne boşaltalım? Civa boşaltalım. Sıvı yüksekliğini yine nereden alıyoruz arkadaşlar? Orta kısımdan alıyoruz. Yani kısaca siz bir sıvıyı bir kaba döktüğünüzde sıvı kapta bu şekilde bir görünüm alıyorsa kohezyon kuvveti adezyon kuvvetinden büyüktür diyeceksiniz ve bu kap için sıvı ıslatmayan bir sıvıdır diyeceğiz. Bir de arkadaşlar mesela cam. Cam üzerine biz civa ve su damlasını, yani ıslatan ve ıslatmayan sıvıyı bıraktığımızda nasıl bir görünüm alır? Arkadaşlar sıvı yüzeye yapışmak istemez. Cam ise yüzeye yapışmak ister. Dolayısıyla sıvı yüzeyde daha küresel bir görünüm alır. Kime göre? Peki arkadaşlar bir yüzeye biz su damlası ya da sıvı, herhangi bir sıvı damlası bıraktığımızda nasıl bir görünüm alır? Şimdi cam üzerine damlatılan civa ıslatmayan sıvı ve su ıslatan sıvı örneklerini verelim. Arkadaşlar civa ıslatmayan sıvı, yani burada kohezyon kuvveti adezyon kuvvetinden nedir? Büyüktür. Dolayısıyla civa yüzeye yapışmak istemez. Ama burada su molekülü ile cam arasındaki adezyon kuvveti kohezyon kuvvetinden nedir? Büyüktür. Burada yapışmak ister. Dolayısıyla arkadaşlar kohezyon adezyondan büyükse, yani ıslatmayan sıvı daha küresel bir görünüm alır ıslatan sıvıya göre ve denge durumları şekilde verildiği gibi olur.